Acaba üvey babasından mı hamile İpek? Ay.
Buyurun Tuğba Hanım.
Teşekkür ederim İpek.
Afiyet olsun.
Ee, İpek, ben az önce bir şey duydum.
Ne duydunuz?
Nesrin ve annesi senin hakkında konuşuyorlardı. İstemeden duydum.
Ne konuşuyorlardı?
Ee, senin hamile olduğunla ilgili konuşuyorlardı.
Benim hamile olduğumu mu söylediler?
Evet, öyle bir şey duydum ama... İpek! Ya.
Nesrin ve Fatma neredeler?
Aa ne oldu?
Neredeler Emine abla?
Ne oldu? Otur anlat bir İpek. Ne oldu? Aa.
Bunun sorumlusu kim? Siz benim şirketimin itibarını nasıl iki paralık edersiniz ha?
Kerim Bey, araştıracağız.
Neyi araştıracaksınız? Daha yeni mi geldi aklınıza araştırmak? Bu şantiyeye giren her malzemeye sizin kontrolünüzden sonra onay verilmiyor mu? Üçünüz de kovuldunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.